Kızlar. Şimşek. Karamel uyanın bakın, bugün karne günü. Karne günü mü? Of. Benim karnem günüm değil. Zaten biz önceden almıştık. Evet kızım ama o videoyu çekmedik. Sen burada kalıp şeylerle oynarsın. Ama bana sormak gerekirse. Kızım uyan. Kızım. Ah. Ay rüyaymış. Ne oldu anne? Kızım bugün karne günüm var. Hemen hazırlan. Öğretmenine zaten çiçek almıştık ya da bir şeyler bilmiyorum. Öğretmenine bir şey almıştım. Hemen şey yap. Onu şey göster arkadaşlar, ondan sonra gidersin. Tamam anne. Yine her zamanki gibi. Pişt. Anne geldim. Şey benim poşetin içinde taç ve şey saat vardı. Nerede? Kızım bak masada. Ay görmemişim. Teşekkürler söylediğin için. Kızım bir şeyler ye bence. Yok anne biz okulda yiyeceğiz. Zaten serviste beni de alacaklar. Ve arkadaşıma falan gidebilirim belki. Hayır kızım. Gitmeyeceksin. Eve doğru geleceksin. Olmaz. Üf, tamam. Ama arkadaşıma gitmeye bir söz ver. Ne olur. Tamam gidebilirsin. Ama bir şartla. Akşam olmadan, akşam olduğunda gelme, tamam mı? Tamam. Saat 6'da geleceksin. Ona göre. Anne tamam da saat 6'da başlıyor zaten karne günü. Ne? Ay yanlış söyledim. Şu an 10'da başlayacak. O zaman çabuk git. Saat 9. Tamam. Vardığımda sana haber veririm. Bu arada telefonu alamazsın. Neden? Öğretmenin yasakladığı telefonu hatırlamıyor musun? Ama bu okul için geçerli. Şu anda okula gidiyorsun öyle. Mantıklı. Neyse sen işini yap. Tamam. Görüşürüz anne. Çocuklar, karne gününde bir şey istemiyorum, tamam mı? Yiyecek falan yok. Telefon falan yok. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Of, anlaşıldı. Tamam. Şimşek nerede? Of! Hep geç kalıyor zaten. Bıktım ondan, bıktım bıktım. Hocam geç kaldığım için özür dilerim, bunlar da size hediye. Bu ne be? Ben saat ya da taç sevmem. Ama yine de teşekkürler. Bunu saklarım. Şimdi hemen sıraya geç. Allah.
Bugün zafer günü. Bugün Atatürk günü. Atatürk günü mü? Aa, konuşma. Kendi aranda. Bugün karne alacaksınız. Ama daha karneler yapılmadı. O yüzden yapmaya gidiyorum. Görüşürüz. Çocuklar yaptım, getirdim. Şimdi ilk önce üzümden başlayalım. Üzüm düz belge. Ne? Düz belge mi? Alanlar çıksın. Kapıda beklesin. Zaten İstiklal Marşı okunacak. Ondan sonra gideceksiniz. O sizden kurtulmuş olacağım. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Hadi. Bu kimmiş? Bu kimmiş? Marul. Gel buraya çocuğum. Geldim öğretmenim. Teşekkür. Bir belgeyle kaçırmışım. Bir belgeyle mi? Neyse. Bakalım bakalım kim bu? Evet. Minnoş gel bakalım buraya. Geldim hocam. Alın bakalım. Al bakalım. Teşekkür. Sanki benim de çok umurumdaydı. Neyse. Bakalım. Ay çok yaşlanıyorum. Kivi. Gel bakalım buraya. Ben takdir aldım Kivi. Vay. Gidens. Bakalım pamuk şeker. Gel bakalım benim bir numaralı öğrencim. Evet öğretmenim geldim. Al bakalım bu sınıfın birinci olursun. <gasps> Birinci numara çok iyi. Şimdi Şimşek takdir aldın. Takdir mi? Ha, neyse bu da güzel. İyi güzel mükemmel. Neyse herkes bahçeye. Evet şimdi İstiklal Marşı okunacak ama ilk önce dik duruyoruz. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen asacak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenle sonacak o benim milletimin. Yıldızı da parlayacak o benimdir, o benim milletimdir ancak. Çatma kurban olayım, şehrinin en nazlı hilal, kahraman ırkıma bir bu şiddet bu celal.
Bir şey söyleyeceğim. Müzik kesildi mi? Aa, çocuklar yanlış kişinin şeyiymiş. Ay, unuttum ya. Bugün sizin için serbest çocuklar. Bakalım. İstiklal Marşı istiyor musunuz, istemiyor musunuz? İstemiyoruz, istiyoruz. Ay, öğretmenim hiç kimse istemiyor. Şimşek bile. Tamam, o zaman hadi çıkın. Çakın. Ben de güzel bir tatilimin şeyini gireyim. Hoca nasıl bir garip. Garip bir hoca. Allah'ım bu nasıl bir dünya ya? Ay, herkes karnesini almamış. Vay ben böyle. Kızım bu arada karneni almıyorsun. Ne? Annem o zaman takdir nasıl olacak? Ben onlara resimlerini atacağım. Onlar da çıktı alacak. Ben de bunları yaparım. Ya da kızıma veririm. Bir sürü takdir almış. Bak bak bak. Belgelerim belgeler var. Hadi git. <laughs> Duygularım darmadağınık, anlayamazsın.